Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi bir yılının ilk grup toplantısını gerçekleştirdi bugün. Grup toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan önce AK Partili milletvekilleriyle bir araya geldi. Uzun soluklu milletvekilleriyle bir görüşme yaptı. Sonrasında kendisini bekleyen haberciler vardı ve habercilerin soruları vardı. O sorulara da yanıt verdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Özellikle uzun zamandır Covid on dokuz önlemleri kapsamında devrede olan kısıtlamaların, kısıtlamalar merak ediliyordu. Kısıtlamaların ne zaman kalkacağı merak ediliyordu. İşte bu soru Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a iletildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise kabine toplantısına dikkat çekti. Kabine toplantısını işaret etti. Şu ifadeyi kullandı. Kabine toplantısından sonra varsa böyle bir durum açıklarız dedi. Yani bu tür kısıtlamalarla ilgili gelişmelerin kabine toplantısından sonra duyurulduğuna da aslında vurgu yapmış oldu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Tabii bu hafta kabine toplantısı olmadı ama haftaya, hafta başı pazartesi günü bir kabine toplantısının olması bekleniyor. İşte o kabine toplantısından kısıtlamalara yönelik bir karar çıkacak mı? İşte bu merakla bekleniyor. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasından böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama bugün bir hatırlatma yapalım. Bugün saat on yedide Bilim Kurulu toplanıyor. Bilim Kurulu da bu konuları görüşecek, kısıtlamalar konusunda görüşecek. Ama son dönemde vaka sayısı yine tırmanışa geçti. beş binlerden yedi binlere çıktı. Bu yüzden kısıtlamaların kaldırılmasına yönelik bir tavsiye kararının çıkması beklenmiyor. Ama bu konuda son söz kabinede ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'da olacağını belirtelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yılın ilk grup toplantısını yaptı dedik. Çok önemli mesajları vardı. Özellikle lokanta, restoran ve kafeler için pandemi nedeniyle kapalı olan lokanta, restoran ve kafeler için destek ödemesine başlayacaklarını duyurdu. Başka neler söyledi? Şimdi ekranlarınıza taşıyalım.
Yeni bir müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Lokanta, restoran ve kafe gibi sektörlerde alınan tedbirler nedeniyle faaliyetleri kısıtlanan iki bin on dokuz cirosu üç milyon lira ve altı olan gerçek usulde vergilendirilen ticari işletmelere destek ödemesi yapacağız. Cirosu iki bin yirmi yılında bir önceki yıla kıyasla yüzde elli ve daha fazla azalan işletmelerimize iki bin liradan az ve kırk bin liradan fazla olmamak üzere ciro kaybının yüzde üçü oranında destek ödemesi yapacağız. Bu yeni destek kalemimizin tüm işletmelerimize hayırlı olmasını diliyorum.